Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İngilizceye çalışıyoruz. Bu videoda e, benim yarın maalesef <laughs> İngilizce sınavım var. Bu arada günlerden çarşamba, yarın perşembe ve benim İngilizce sınavım var. E, korkuyorum çünkü İngilizce önemli. E, yani dediğim gibi nasıl İngilizce çalışıyorum? Buna bakacağız. Arkadaşlar İngilizceden korkuyorum çünkü çok e, önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. E, tabii ki de her derslerden e, yani biraz zor. E, notlarımı söyleyeyim. İlk önce daha birinci sınavımız seksen dokuzdu. Çok büyük bir düşüş. İkinci sınavımız da altmış üç mü altmış sekiz mi ne sınavımı. E, bu sınavdan bir doksan almayı hedefliyorum. Çünkü altmış üç yani çok e, bence çok kötü bir not. <laughs> Neyse şimdi dediğim gibi yarın İngilizce sınavım var. Cuma, Cuma günü de fen bilimleri sınavım var ama İngilizce sınavına çalışayım. Zaten fen bilimlerinde çok iyiyim. Ondan da bir tekrar yaparım ama bu da bu e, videoda İngilizce sınavına çalışacağız dediğim gibi. İngilizceden ilk önce soru çözeceğim. Çünkü İngilizceden soru çözmem gerekiyor. İngilizce kitaplarımda ne vardı? Ee, şu Artcraft,
Evet.
Artcraft e, ve e, Practice Book var. Size şimdi onları göstereyim. Evet. E, bu Practice Book, bu e, şu şekilde kitap. Ve konu anlatımları var içinde. Bu da kes yapıştır kitabı. Üçüncü üniteye kadar bitirmemiz lazımmış kes yapıştır kitabından. Hmm. Oo, çok var arkadaşlar. Üçüncü ünite ne zaman bitiyor? Arkadaşlar üçüncü ünite bitmiyor. Kitabın sonuna gelmiş. Üçüncü ünite ne zaman bitiyor? Ünite bir, ünite üç, ünite üç. He, tamam tamam. Evet. Şimdi onu yapacağız.
Benim kitaplarımdan mı aldın?
Hayır. İngilizce kitabı bak. Benim okuduğum. Şimdi e, makas aldım.
Ama çok eğlenceli görünüyor.
Bunu kesmem gerekiyor.
Hoca, çok eğlenceli görünüyor.
Efendim. Kaç sayfa var? Yani arkalı önlü sayıyorum.
Hoca, bir şey söyleyeceğim.
Bir. Evet Asu, çok eğlenceli. Söyle.
Çok eğlenceli görünüyor.
Evet eğlenceli. Bir, e, iki, üç sayfam var. Ee, şu şekilde.
Şimdi İngilizce defterimi çıkartıyorum. Şimdi bunu keseceğim arkadaşlar. Ee, sonrasında size tekrardan çekerim. Ya da birlikte keselim. Nasıl yapılıyor ki? Bir şekilde yapacağız. Evet yani.
Baba, çabuk gel.
Yes. Arkadaşlar çok tatlı oldu bu. Ee, şimdi bunu keseceğim. Bu gereksiz yerlerine. Evet yani şu şekilde. Evet bu arada masam biraz. Bugün hiç ödevim yok. Ee, öyle aslında ödevim vardı bir sayfa. Yarın İngilizce dersim var diye. Yani sınavım var diye ödevim yok. Ee, bir sayfacık var sadece. Onu da e, okulda azıcık yapmıştım. yedi tane hatta bayağı bir yapmıştım. Ok- okulda yapmadığım yedi tane kalmıştı. Onu da öğlen arası getirdim. Evde yaptım. Hiç ödevim kalmadı. Bugün İngilizce çalışıyoruz. Full İngilizce bugün arkadaşlar. Ee, durdurayım tekrardan çekerim zaten.
Hı?
Evet bitti bu da. Şimdi bunu bir iğneyle şurada ortasında zaten delik var görüyorsunuz ve bunun da yani delme yeri var.
Ben de bittim dedim sen de.
Şimdi bunu deleceğim.
Şimdi bunu delebilirim. Herhalde. Yes, deldim. Bakın. Burasını deldim. Bunu da. Evet, bu da böyle bir şekilde hazır arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Ama bunu nasıl sabitleyeceğim? Hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi bu deliğe getirmeye çalışacağım bunu. Yani bir şekilde yapacağız artık.
Üç tane aşağıda.
Şimdi iyice böyle deliyorum ki bunu. Şimdi bu böyle kalsın.
Baba çabuk sen
Bunu da buradan sokuyorum. Şu şekilde buldum yerini. Arkadaşlar ama bunu bir dakika. Bu bu arada alta gelecekmiş. Üzgünüm. I am sorry. Ay. Yani şu şekilde olacak arkadaşlar. Ama <laughs> çok çok üzgünüm. Şimdi bunu böyle sabitlemem gerekiyor. Şu şekilde dursun bu. Şu şekilde dursun bu. Böyle. Şimdi bunu bir şeyle arkadaşlar e, şey yapmamız lazım. Allah, buldum. Aslında şimdi şununla yapmayı deneyeceğim eğer mahvetmezsem. Pembe bir mezarlık olsun istedim. Ortadan. Şimdi şu delikten tam yapamayacağım. Ama arkadaşlar bütün şeyini mahvettim şu an. E bu böyle dönmesi gerekiyor ya. Allah beni mahvetsin. Of.
Yani kendimle başa çıkamıyorum telefonda. Gerçekten destek veremedim. Neyse. Arkadaşlar kaç dakikadır uğraşıyorum. Bir türlü yapamadım. Yani bunu böyle artık yani aslında şu şekilde şu şekilde dönmesi gerekiyordu. Bakın. Yapmaya çalıştım, yapamadım. Yani yapamadıysak sıkıntı yok arkadaşlar. O da öyle yani kalır. Yani yapacak bir şeyim yok. Yapamadım. Ee, bu burada kalsın. Şimdi e, biz ikinci aktivitemize geçelim. İngilizce üçüncü üniteyi buradan bitirin demişti ve benim de şimdi aklıma geldi. Ee, evet. Şimdi ne diyor? Evet, şuradaki stickerları sayfa kırk bir diyor zaten. Page kırk bir. Şurada. Şimdi yapıştıracağım ben. Evet arkadaşlar bitirdim. Yes. Son sayfa. Şimdi ben bunu da yapayım. Evet.
Orange, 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 black, black. Pembe bir mezarlık olsun istedim. Yes, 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 yes. Arkadaşlar ikinci soruyu anlamadım. Color the little on the e, teen boy kite orange diyor. Color the red boy. Bunu boş bırakacağım o yüzden. Böyle yuvarlak içine alacağım takıldıklarımı. Sonra onun için çalışacağız zaten. Black. Black, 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 black. Evet. Baktım arkadaşlar çünkü bilmiyordum. <laughs> ee, hayır Saç demekmiş. Saçını kahverengiye boyayacakmışız. Kimin olduğunu bilmediğim birisinin boyuyorum şu an. Pembe bir mezarlık olsun istedim. Galatasaray şarkıyı söyleyen Azra, söyleyen Azra. Yes, brown da bitti. Um, green, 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 green. Quality short tree, tree short, short tree, short, short. Hmm, yeşile boyayacağız. Herhalde ağacı yeşile boyayacağız diyor. Hemen kaba taslak boyuyorum sizinle beraber. Böyle güzel ee, bir şekilde boyamak kaybettirecek bana ama şu şekilde boyarsam vakit kazanabilirim. Yani şöyle. Bu da bitti. Zaten bunu yapmadım. Bunun arkası bitti. Purple'a geldik. Purple ne diyor? Find the numbers e, twelve in the P R T number numbers twelve. Burada sayı mı var? Evet. Onu on iki, on ikiye yani e, içine mora boyamamızı istiyor. Şimdi göstereceğim size zaten sayının nerede olduğunu. Evet. Şurada on iki. Bunu da boyadım. Purple da bitti. Yellow Woman Bike. Ee, şuradaki bisikleti boyayacakmışız sarıya. Ee, kolay. Hemen şu şekilde hızlı bir şekilde boyuyorum. Orada sarım da güzelmiş. Ay çok komik. Yani çok fazla e, detayı yok. İki dakikada boyanacak bir resim.
Evet, bitti. Ee, orange bulamadım sadece. Onun dışında bir şey yok. Şu şekilde oldu. Ve zaten burada da dördüncü ünite var. Ünit dört. Ee, şimdi biraz masamı toplayalım. Hatta bayağı dağıldı. Buraya yapıştıracak, deftere yapıştıracak bir şey yokmuş. Buradan yapılacak bir şey var mı? Oradan ben Bu e, şeylere bakacağız. Dediğim gibi konuları anlatımlarına bakacağız. Defter ve bununla işimiz bitti. Görüntü biraz. Su girmiyor, kalem girmiyor arkadaşlar, şaka gibi. Yes, bu kalemi de yerine koydum. Bunu da çöpüme attım. Bitti mi? Bitti mi acaba? Ben neden kendi yüzümü göstermiyorum? Güzel. Kafam çok acıyor ya. Of, anlatamam size. Su bitmiş. Şimdi bakalım. Konu anlatımları defterimi de getirdim. Ay arkadaşlar, of kafam çok acıyor ya. Şu an çıkarsam nasıl gözüküyorum? Yani biraz rahatladım. Bu arada tukam şu şekilde. Neyse. Bakalım konu anlatımları yaptım. Evet. Bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım. Sadece üçüncü ünite çıkacak mı? Ee, yani bir, iki, üçe kadar çıkacakmış. Evet.
Şimdi ünite bir, iki hepsini tekrar edeceğiz. Burada zaten ben e, takıldıklarımı işaretlemişim. Good, good afternoon. Hepsini bir gözden geçireceğim. Evet. Şimdi burada e, şey takıl, hani böyle böyle tekrar edecek edeceğim şeyleri e, işaretliyorum. Good morning, good night. Bunlar zaten iyi nine, dokuz, on, Şuna bir bakalım biraz daha. Şunlara bakalım. Sixteen, yani. Thirty, on üç. Şunları şunları da yaptım. Buradan bilmediklerimi işaretledim. Tabii ki de bunlar da ezberlenecek. Buraya neden soru işareti koydum? Bunun hiçbir anlamı yok. Evet, şimdi burada, bu ezberlenecekmiş. Bunun da üstünü çiziyorum. Evet, dediğim gibi. Yani bütün hecelerimdekilerin üstünü şu şekilde çizdim. Bu ezberlenecek. Böyle yazmışım zaten. Burada yapmışız dediğim gibi. Bence güzel yani. Bunları yapmışız. Good afternoon, morning. Yani bu resimlere göre e, bir şeyler yapmışız. Güzel bu etkinlik çalışması. Bunu geldiğimizde burada da hello e, e, bir dakika.
Yani hello, bye. Ee, neden böyle, neden olduğunu hiçbir fikrim yok. Goodbye, hello. İşte. Buraya bakalım. Burada da alfabe e, harfleri yerine yerleştirmişiz. Burada da bu şekilde. Evet. Şu şekilde. Bunu da üstünü çizeceğim. Mesela how old you? E, let's do yazıyor. Bu arada bize e, müdür bugün de gelmedi. <laughs> Neyse, how old you sorusunun karşımızdaki e, kişinin yaşını sormak için kullanılır. How old are you? Kaç yaşındasınız? I am six years old. altı yaşındayım demiş. Konuşmalarını da boyamak istedim. Yes. Evet. Burada da yazmışız işte. Böyle üstünden geçmişiz. Burada da how old are you, goodbye, işte see you, spell, e, name, e, and you, how, taki, how. Bunları da işaretledim. Bunlar böyle. İkinci üniteye geçtim. İkinci ünitede Antola teyze, hepsini üstünü çizeceğim. Family aile olduğunu biliyorum. Father'ın baba olduğunu biliyorum yine. Grandfather, bunları takılmadım demişim. Evet. Mother, sister, uncle. Evet. Evet. Burada she, he, he, she, he, she olarak yapmışız. He ve she. Bunlar. Cümle kurmamız var. İşte grandpa, arama, mother, sister, brother, father. Ve dördüncü, ay, üçüncü üniteye geçiyorum. Baby bebek, beautiful güzel, onu ıı, işaretleyelim. Yine böyle zorlandıklarımı.
Arkadaşlar bitti işim. Hala kafam acıyor. Neden olduğunu bilmiyorum ya. Çok of. Ay çok acıyor. Neyse. Hadi. Bunları da şu şekilde göz gezdirelim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bir güzel tekrarladım bunları da. Yani bir üstünden geçeyim yine de ben. Evet, okudum arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu ben bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.